Sistem e, sabote ediyor aşkım. Alıyorum, tamam, mesaj at. Vay anasını canlar, enerjinin yüksek, yüksekliğine bak. E, frekansları dönüştüreceğiz dediğimiz zaman Matrix'in bize olan müdahalesine bir bakar mısınız? Bu ikinci oluyor. Healy ile ilgili konuştuğumuzda canlar, konuştuğumuzda e, ve e, çalışma yaptığımızda Matrix'ten saldırıya uğruyoruz. Matrix'ten saldırıya uğruyoruz. Evet, dur bakalım. Bu uyanışı, bu fresh enerjiyi e, ne kadar sabote etmek isteseler de edemezler. Edemezler.
Ha, merhaba.
Merhaba. Şey,
Enteresan ama olsun. Her şeyde hayır var.
sistem şey oluyor Sultan. Bak ikinci oluyor. Gene Healy ile ilgili bir çalışma yapıyorduk, anlatıyorduk. Tak diye kestiler sistemi. Matrix'ten saldırıyoruz yani. Çünkü müdahale ediyorlar uyanışı engellemeye, insanların frekanslarının şifalanmasına engel olmaya çalışıyorlar. Mevzu bu.
Hı hı.
Ama yani. <laughs>
Evet, e, yani şu an e, şunu söyleyebilirim rahatlıkla, o kadar ellerinde ileri teknoloji var ki e, şu an aslında her şeyi tarıyorlar, her şeyin frekansını. Yani boşuna uzaya yüzlerce, binlerce uydu göndermiyorlar, hala da gönderiyorlar. Şu an yerin altında belli bir e, derinliğe kadar da her şeyi tarıyorlar. Yani gizli saklı yok arkadaşlar, onu öncelikle bilin. E, yani ben işte şunu almayayım, şunu kullanmayayım, kendimi saklarım zannetmeyin. Yok böyle bir şey. Teknoloji çok ileride. Sadece şu an yapabileceğimiz, evet, farkındalığımızla, kendi metotlarımızla ve en kolayı da Healy ile korunmak mesela. Çünkü bizim alanımıza direkt müdahale edemiyorlar. Zaten direkt müdahale etseler de her şey farklı.
Evet, en büyük bu.
Dolaylı manipülasyonlarla ya dolaylı müdahale ediyorlar.
E, alanı
Onun için içiniz rahat olsun. E, farkındalığınız ne kadar artarsa zaten düşük frekanslarla buluşmayacaksınız. Onun için de bir an önce aslında frekanslarımızı yükseltmemiz gerekiyor. Bu da kendinize odaklanarak, kendi kendinizi iyi hissettirecek şeyler yaparak ve blokajları temizleyerek olacak bir şey. Yani dışarıda değil aslında, içeride olacak bir şey.
kesinlikle el uğraşsalar senin avran işte dalga ve frekans olarak belli bir bilinç seviyesine kendini yükselttiysen korkacağın hiçbir şey yok. Eşleşme negatif şeyler.
Zayıf noktalardan yakalıyorlar. Dikkat etmek lazım düşündüğümüzde. Bizim işte hani olumsuz o peygamberlerin hep e, bunları yapmayın dediği negatif duygular var ya, işte kin, öfke, nefret.
Evet.
Yani oralardan sizi yakalıyorlar. Matrix oralardan zaten işte karşınıza olumsuzluklar çıkartıyor. Bunları fark edip de- değiştirip dönüştürdükçe zaten her şey daha iyiye gidecek. İçiniz rahat olsun diye düşünüyorum. Artı modellerden bahsediyorduk az önce.
Hı hı.
Modellerde arkadaşlar içerideki programlara göre demiştik.
Hani daha az program var, daha çok program. Şu an profesyonel versiyonda bir plus modelinde hem koçluk hem de aura analizleri, blok, blokajlar olsun, işte bilinçaltında ne, ne var ne yok onları görebiliyorsunuz. Diğer modellerde göremiyorsunuz. Bunun dışında Mekili zaten profesyonel ve klasik diye iki modeli var. Şu an profesyonelde yüzde elli indirim var. Onun için hem de kur farkı, biliyorsunuz Türkiye'de kur arttığı için ne yazık ki fiyatlar yükseliyor. Normalde standart fiyatları ama şu an kur güncellemesi yapılmadı. Eski fiyatlardan alma şansı yani.
Elli
Onun için e, bu iki günü arkadaşlar iyi değerlendirirlerse ve lütfen içiniz rahat olsun. Çünkü zaten para da bir enerji. Siz niyet edince o, o size gelir ve de alıp kabul edin. Zaten firmanın bu konuda da sizi destekleyici e, bazı durumları var. Bunları da detaylı anlatırız. Hani e, arkadaşlar e, şey e, gruba girdikleri zaman Telegram'da grup var. E, ESİNCE Akademi grubu. Oradan da anlatırız zaten, bu fırsatlardan da bahsederiz. Ama bu ciddi bir gerçekten de yani kendiniz aldığınızda evinizde herkes de kullanabildiği için uzun vadede zaten kendini ciddi anlamda amorti ediyor. Yani o verdiğiniz para size zaten dönüyor bir şekilde.
Yani
Ama para, para frekansları da var. Para da bir frekans sonuçta.
elhamdülillah. Şöyle düşünün, eğer günün birinde interneti kapatırlarsa ya da işte savaş bu falan, kime ulaşacaksın? Hangi terapiste ya da kimden destek bekleyeceksin? İşte senin yanı başında olduğu zaman e, özünden açığa çıkan, ihtiyacın olan ne varsa onu sana en güzel yansıtacak ve seni dönüştürecek ve yaratıcının güncellenmiş şu anda konuştuğu dilidir bu. Dalga ve frekans dili. Dalga ve frekans dili. O yüzden ben her evde olmasını seçiyorum. Bunu da etkin, aktif bir şekilde kullanmalı. Kendilerine yaptıkları en büyük hediye olur bu Sultan. Çok önemsiyorum ben bu mevzuyu.
Bu, bu, bu arada hani mesela demin dediğiniz gibi gerçekten de örneğin bazen şu ara yine başladı, marketlerde bazı raflar boş.
Çünkü
Bir, bir takım şeylere belki engelleyecekler ulaşmayalım diye. Ama bizim elimizin altında bütün vitaminler var, şükürler olsun. Su, suyumuzu kodlayabiliriz. Artı bunun dışında örneğin aldığımız her şeyin de enerjitik olarak temizliğini de yapabiliyoruz. Yani eve getirdiğimiz her şeyin artık karaciğer temizliği, detoks, bunları da zaten yapabiliyoruz ve negatif enerji temizliği de yapabiliyoruz. Bulunduğumuz mekan, mekana da aynı şekilde yine vekiliyle. Dolayısıyla ne olursa olsun aslında şu an ciddi anlamda bizler bir adım, hatta birkaç adım önde olmuş oluyoruz. Yani kendi
kesinlikle Önde oluyorsun. Mesela yuvalarımıza, eşlerimize, çocuklarımıza ya da bize yapılan saldırılar dediğimizin eski versiyonun adı nazar, büyü, muska, tasallut enerjileri, atalardan gelen lanetsel enerjiler, kalıtsal enerjilerin alanlarını da arındırmış oluyoruz. Hem kendi enerji alanımızdan, çoluk çocuğumuzdan, yuvamızdan, eşyalarımızdan, işlerimizden vesaire o alanları da arındırma imkanı yakalıyoruz böylelikle ve kolay ve hızlı dönüşüm oluyor canlar. Kendinize katkı olmayı seçin. Bu noktada kendinizin mürşitliğini kendiniz yapın. En güzel katkı olduğunu düşünüyorum Healy'nin. O yüzden çok önemsiyorum. Ee, zaman olmadığı için artık Sultan, e, zaman bu da hızlı bir dönüştürücü. Muhteşem bir katkı.
Kurtarıcı, evet yani kurtarıcı beklemek de aslında bir yerde e, belki manipülasyon olabilir. Hani biri elimizden tutsun, hep bizi çeksin istiyoruz ama aslında önümüze zaten geliyor. Yani bir kişinin bize bunu yapması gerekiyorsa o kişi de önümüze zaten gelecek hazır olduğumuzda. Onun için hakikaten de e, farkındalıkla bilinçli bir şekilde kendimize bir yatırım yapmamız lazım bu anlamda. Hani bu ve bu yatırım gerçekten o kadar değerli ki aslında parayla ölçülecek bir şey değil ve fiyatına ulaşılabilir.
Kesinlikle. Sana seni hediye ediyor Sultan. Sana senin arınmış, kodlanmış en iyi versiyonunu hediye ediyor. Bunun karşılığı yok. Burada kıtlık bilinci çalıştırarak kendinden bırakmayın. Çünkü seni sana hediye bile eden çok hızlı bir dönüştürücü. Bunun karşılığı yok canlar. Bunun değeri hayatınızda muhteşem bir şey. Yani ne kadar karşılığı bile ödeyemezsiniz. Yani o dalga ve frekanslarının karşılığını ödeyemezsiniz yani. O yüzden kendinize katkı olmayı seçin diyorum.
Evet.
Evet.
Cidden alınabilir bir fiyatta şu an telefon fiyatına neredeyse. Yani bu bunun yani Markus çok bilinçli bir insan, çok spiritüel. O yüzden de hani mümkün olduğu kadar fiyatı düşük tuttular aslında. Hani içindekileri görseniz zaten dersiniz gerçekten bir de, e, fiyatla kıyaslanamaz, tam bir hazine. E, onun için e, yani hiç çekinmeyin, tereddüt etmeyin ve şu fiyatlar da şu an kur güncellenmediği için gerçekten alabileceğiniz şu an en uygun fiyatlar.
Hı.
Bu zaman için tekrar değişecek gibi gözüküyor çünkü kur yükseldiği için.
Evet.
Yani
Taksit kadar taksit var ve M E C neydi? Onda da
Metin.
on iki kadar yapılıyor ama hani altı taksite kadar şu an e, vade farkı olmadan bütün kredilere taksit mümkün.
Hı hı.
hı hı.
Mekil'de de yüzde elli indirim var. Yarı fiyatına düştü.
Çok önemli.
İlk defa bu kadar güzel bir indirim yapıldı. Yani inşallah yararlanabilir arkadaşlarımız.
İnşallah.
Özellikle şu içinde bulunduğumuz e, süreç, hani sanırım Ekim'den beri yeni enerjiler var ve bu herhalde maksimum bir dokuz ay kadar ancak sürecek. Bu aradaki süreci gerçekten e, çok güzel değerlendirmek lazım. İnşallah katkı olsun diyelim.
Katkı olsun.
Amin.
Her birimize sevgi ve kolaylık.
Yüreğine, gönlüne sağlık.
Evet.
Ee, güzel bir şekilde anlattın.
Bir mukabele.
Ben sana çok teşekkür ediyorum. Ee,
Teşekkür ederim ben de. E, tabii biz, pardon, bugün hani biraz böyle e, girişe başladık. Çünkü birinci bölümümüz daha, daha doğrusu önceki yayında daha firma ile ilgili vesaire daha detaylı bilgi vermiştik. Arkadaşlar onu izleyebilir. Ondan sonra bu ikinci yayın gibi olduğu için biraz konuya direkt başladık.
Evet.
Orada
Evet, evet.
evet.
izleyebilirler.
Çok teşekkürler.
Oldu. Bunu sayfaya şimdi e, sayfaya indirip onu sayfada yayınlarız zaten.
Esin
O sorun değil. E, bir de ben şunu söylemek istiyorum kapatmadan önce hocam. E, şimdi bir e, danışanımız bir mesaj atmış. E, kişiler e, aslında Healy'yi aldığında, kendileri şifalandığında belki e, biliyorsunuz biz bilincimizi yükseltirken yanımızda biraz önce Esin Hocam da bahsetti. Eşlerimizin de bilincinin yükselmesini, çocuklarımızın da istiyoruz. Fakat bazen sözlerimizle onları yıpratabiliriz. Sözlerimizle, enerjimizle hiçbir şey konuşmasak bile onları dövebiliriz enerjisel olarak. Hadi değiş, hadi artık böyle kalk, hadi anla, hadi bunu bil, hadi öğren gibi. Hayır. Tüm saf ve iyi niyetinizi, Healy'yi sevgi ve kalp çakrasıyla kullandığınız zaman ondan ve onun yüksek benliğinden izin alarak ona çok güzel çalışmalar yaparak onu kırmadan, incitmeden, onun anlayabileceği dilde ona frekans yükleyerek, yani suyuna, yemeğine, çorbana yükleyerek onunla dönüşmesine katkı olabilirsin. Sevgili canımıza gelsin bu cevap. E, o yüzden de evet,
örnek bilincinde olan e, can işte arasında sıkışıyorsa ya da kadının kendi zenginliğini açmasına eş baskı yapıyorsa eşin kendi kodunu kır, eşin kodunu kırdığında o da senin aynen ya.
evet, evet, evet,
O zaman neler oluyor hayatında?
evet.
Hangi ihtiyaçlar başlıyor?
Çok şükür. Şifa olsun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz Sultan Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Varlığınıza
Biz de.
canlar.
Hepimize. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
sevgiler. Sevgiler.
Sağ olun. Görüşürüz.